Oğlum yarım saat sonra bu adam olarak oynayacak.
Ya anası s**ken adamla oynanır mı Fırat?
Oğlum düşün kendi anası s**ken milletin anası.
Güzel, düşünce tarzını beğendim. Güçlü hukum daha ne olacak Fırat?
Oyunun mantığı böyle baba yani. Anası s**kene bile güçlü hukuk vermiyor.
Bu da lezbiyen kızım. Bir oğlum gay, bir oğlum lezbiyen. Lezbiyen olmayan anası s**kiyor.
Resmen belki bu s**miştir ama.
<laughs> Sen de ananla yaptın mı kızım? Ha? Böyle olmaz. Tertipli yazman. Gördük yazmanı. Duygusuz, sakin, seyit, zinacı, ensesçi. Bu çocuk olmadı Fırat. Bizim acil şu karıyı boşayıp yeni bir karı almamız lazım.
Bence bu çocuğu direkt kovalamış gerek yok.
Oğlum, Alternatifi gay Fırat. Anasını mı s**sin, ardını mı dövdürsün şu an? Arada kaldığımız nokta bu yani, anladın mı?
Sibob'umu bozdursun. <laughs>
Ya şu iyi ya. Muhammed bin Zeydettin Zeydani çok iyi ya.
Ne iyi dümdüz çocuk. Aralarında
Oğlum diğerlerine göre var ya. Bu pırlanta pırlanta. Sülalenin zeka küpü. Erdem küpü. Dümdüz sıradan insana şükreder hale geldi.
Çok gidecek, çok gidecek. Git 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 git, çok gidecek.
Dur bir tane basıyorum, bir tane basıyorum.
Bir tane bas, ondan sonra git.
Yavaş yavaş git lan. Git bas lan, git bas lan.
Ölmem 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 ölmem. Ölüyorum. Lan oğlum lan. Lan alan nerede nerede? Alan nerede nerede? Çıldıracağım. Alan nerede?
Şimdi birazdan ultiye çekecek yani. O ne?
Ne?
Ulti açıp mı öldürdü?
Ne Bir dakika, bir dakika.
oluyor lan?
Ne oluyor?
Nasıl ne oluyor? Doğudan gelen barbarlar var efendim. Britanya.
Ne doğusu baba, biz burada takılıyoruz ya. Ne oluyor ya? Müdür.
Sizin adada yok mu müdür?
Yok baba, yani biz birbirimize giriyoruz falan ya.
Hiç Jarl gelmedi mi size?
Jarl ne baba?
Ragnar geliyor, Ragnar.
Allah Gelsin görsün baba gülü.
Allah Allah. Sizin ne kadarlık bir askeri gücünüz var? Bu kadar öfkeli konuştuğunuza göre bayağı olmalı.
Vallahi 300 tane delikanlı var adamın anası orta yerinden.
300 tane delikanlı var demek. Bizde 2000 baba yiğit var. Birazcık daha konuşmalarınıza dikkat ederseniz ve seks krallığı olarak...
300'ün 3'ü de yerde bir bu kadar da var. 600 kişiyiz aslında. Anladınız mı?
Efendim 2600'den yüksektir.
Nasıl yani ya? 600 senin rakamların başında 2 var, bende 6 var. Benimki daha fazla.
Galiba zekanız da yerin altında kalmış.
İlginç bir adam.
Evet.
Aa inmiş. Nasıl ya? Ulan. Ah be. Yakındı var ya. Hissettim hissettim. Bir daha deneyeyim. Ulan. İade. Dosyalarına gireyim. Hackleme işlemlerini başlatacağım. Bir saniye. Steam. Steam Apps. Common. Cyberpunk 2077. Umutlarım. Umutlarım gibi abi.
Sen var bakayım şu silahı, arabayı. Ablacım çok özür diliyorum. Okuyayım nereye attım? Yerin dibine attım karıyı.
Tamam hadi gidelim o zaman eve.
Ha bir de bir şey daha göstereceğim bak. O çok hoşuma gitti. Ananı avradını. Var ya dedim kaldım.
Hafiften ben yapabiliyoruz. <laughs> Kız giyin! Aa, meme boyu seçiliyor mu? Büyük. Büyük. Bak daha büyük diye bir seçenek çıkmadı. Chat'te büyük yazılmaya <laughs> başladı. İnanamıyorum.
Evet Melisa, öncelikle arka planın biraz ilginç. Sanki Punky'nin yanlış anlamazsan kucağında oturuyormuşsun gibi bir his vermişsin.
Yok, ben buradan öpücük atıyorum ona böyle.
Tamam. Ben niye kapıyı açık bıraktım?
Buraya. Helal lan Kemal.
Günahkarız lan. Niye?
Neden annemizi düdüklediğimiz için olabilir mi?
Tabii. Kendini kırbaçlayan ensesçi ve zinacı olduğumuz için diye düşünüyorum ben ama tabii başka bir sebepten dolayı da olabilir. Sağlam vücut. Seksiyiz bir daha koyayım yani. <laughs>
Atemle 10 lira göndermiş. Pelin ilk aşıyı Sağlık Bakanımız kamuoyu önünde kendisine vurduracakmış. Ne diyorsun? Ne bu?
Kuşkulu adam 600 saniye vurdu. Cezasin oradan bir aparkat 600 saniye daha. Kuşkulu adam o zaman charge'ladı. 1800 saniyelik zaman aşımını İrem Su'ya geçirdi. Ve Iron öldürücü vuruş yaptı. İrem Su 80 adlı kişiyi banladı. Fatality. Chat.
Bin asırdır sorduğunuz allığımı açıklıyorum.
Allık.
Göz...
Ah! Tamam sakin. Eliyle kapattı.
Bir şey diyeceğim. Sen bunu mu yapacaktın? Gerçekten sen bunu mu yapacaktın kanka?
Aha. Ne oluyor lan? Kol bastıyla çocuk buraya doğru geliyor. Emin kol bastı adımlarıyla.
Fırat abi tişörtü ters giymişsin. Aa evet lan. Hakikaten ha. Bir saniye.
<laughs> Ben trollüyorlar sanıp söylemedim biliyor musun? Görmüştüm yoksa.
Ben modeli öyledir diye düşünüyorum.
Rahatsız ya.
Yine de.
O seni tutacağım buradan. Bak tam uçta yap onu.
Sağlı geliyorum.
Daha değil, daha değil. Daha değil.
Hayır.
Vincent.
Nasıl tutacağız?
Daha değil, daha değil. Şimdi.
Daha değil ya.
Eliyle daha çekiyor değil mi son anda?
Daha yapıyor böyle.
Oğlum arkada Mustang var bak. Arkamdaki araba Mustang. Adam Mustang'le kutu taşımaya gelmiş.
Selin'in Punky'ye cevabı Love'dı.
Oğlum bu ne lan?
Kayıyor mu?
Ha.
Ses kayıyor.
Karşılıklı. Ulan adam mısın lan sen? Ulan puh!
Puh! Allah
Yanlış yere bak. <laughs> Lan adam mısın lan? Lan!
Oğlum ne diyorsun lan, ne diyorsun?
Bak artistlik yapma. Oradan artistlik yapma. Sanaldayız. Sanalda artistin en kralını ben yaparım. <laughs> Şey gelme öyle.
Mesajlar. Bir sıkıntı var. <laughs> Şunu okuyun. Geliyorum.
Aa, Batuhan. <laughs> 60 lan öküz zannettim.
Ateşi ben yakayım, balığı sen tut.
Balığı niye ben tutuyorum?
Tamam ben balık tutayım.
Hadi kaçtık hep
Ne güzel kaçtık ama.
Hey kaçtık.
But they clearly got drilling jarheads in their blood. Now.
Evlilik teklifinin planı olmaz. Benim hayalimdeki evlilik teklifi ne biliyor musun? Şşş. Evlensene lan benimle. Ayı. Vallahi diyorum bak, en güzel yöntem. Anlık böyle içinden gelecek. Böyle kalbine vuracak. Plan milan yok böyle. Tutacaksın kolundan. Evlen lan benimle diyeceksin. Evlenirim lan diyecek. Öyle. O kadar. İleride de çocuklar böyle hani öğreniyor ya işte hani romantik plan falan. Anne babam sana unutamayacağım bir evlilik teklifi mi etti? Ha etti. Evlen lan benimle.